İşte ben de küçüklükten beri mide rahatsızlığı olduğunu söyledim. Bende hemofili rahatsızlığı var. Hemofili rahatsızlığı olduğu için de kan pıhtılaşması geç oluyor. Bundan dolayı da normal bir insandaki midedeki yara belki kanamayabilir ancak benim yaklaşık bir 15-20 defa midemde kanama geçirdim. O zamanlar geldiğimde de midemde inanılmaz bir şişlik, işte böyle bir kabızlık. Farklı maddeleri kullandığım için, özellikle süt içtiğim için öyle bir rahatsızlık veriyor, ağrı yapıyor. O şekilde bir rahatsızlık oluyordu. Daha sonra doktor bey şey yaptı. Bir makineye, bir cihaza bizi şey yaptı. Bize dokunan malzemeleri, gıda maddelerini tespit etti. O tespitten sonra ben o gıda maddelerini kullanmamaya başladım. İlk kullanmamadan itibaren midemde inanılmaz bir rahatlık oluştu. Hiçbir şekilde ağrı, sızı, işte açlık, başka bir şey belirmedi. Diğer tedavi şeylerle beraber herhangi bir ilaç veya bir şey kullanmadık. Çok şükür geçirdi yani midemdeki ağrıyı. Doktoruma çok teşekkür ediyorum.